Evet sevgili Başak Burcu. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Bu hafta Başak'la devam ediyoruz. Sevgili Başaklar, 4 Aralık haftası. İlk 4 burçta yanlış telaffuz etmişim. Kasım'da kalıyorum ben hep böyle ayın son geçişlerinde bir önceki ayı söylüyorum. Aslında niyetim doğru. Aralık'a niyet edip Kasım demişim Koç, Boğa, İkizler, Yengeç'te. Sevgili Başaklar, 4 Aralık haftası diye niyet ediyorum. Bütün abonelerimin niyetine diye niyet ediyorum ve başlıyorum. Bakalım 4 Aralık haftası sizi hangi enerjiler bekliyormuş arkadaşlar. Kesmek geldi bugün içinden. Haydi bakalım. Beğenen, abone olan bütün arkadaşlarımın niyetine olsun sevgili Başak Burcu'm. Arkadaşlar bu kolektife bir açılım biliyorsunuz. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Ve kişisel danışmanlık isterseniz de Instagram Duru_fal kanalımızdan randevunuzu oluşturabilirsiniz. Evet sevgili Başak Burcu'm, genel enerjilerine baktığımda burada böyle girdiğin her ortamda lider olan ya da her taşın altına elini koyan ya da her sorumluluğu ben yaparım diyen bir Başak Burcu'sun galiba. Burada diyor ki evet bu hafta yine aynı şey olacak. Bir sorumluluk verilecek sana. Bu sorumluluğu yerine getirirken evet övenler de olacak ama ay kameraya çarptım. Ama seni eleştirenler de olacak. Bu eleştirilere mümkün mertebe kulak asmamaya çalış. Sen kendini amacından, o büyük resimden ayırma. Sen o yolda ilerle. Çünkü doğruya gidiyorsun ve bu yolun sonu, bu sabrın sonu sana bir zafer getirecek sevgili Başak Burcu. Toplum tarafından tanınabileceğin bir iş ya da bir başarıya imza atabilirsin. Bir terfi, bir ödül, bir burs kazanabilirsin. Beklentide olduğun konuya istinaden ayın altılı tarihlerine dikkat edin. Bir mutluluğun, bir başarın söz konusu olacak olarak gözüküyor. Bazı insanlarla çatışmalar yaşamış olabilirsin. Bu ilişkinde de olmuş olabilir. Diyor ki bir dur düşün. Gerçekten vaktini harcamana değer mi? Gerçekten sosyal çevrende olabilir. Gerçekten karşı taraftaki insanlar biraz hırslı olduğu için kendinden ödün vermene değer mi? Bunu bir değerlendirmen gerekiyor dedi. Ve sevgili arkadaşlar <coughs> biraz gözü pek bir Başak Burcu'sun. Hırslı seçimlerin var. Hayallerine istinaden adımlar atmak istiyorsun ve birazcık da sabırsız tarafın var. Ama burada diyor ki ilerlemeye devam edeceksin. Aslında azminin karşılığını alacaksın ve çok güzel yepyeni bir duygusal deneyim dedi hayatında hiç kimse olmayan sevgili Başaklar. Yeni bir kişi karşına çıkıyor. Samimi bir arkadaşlıktan ciddi bir aşka dönüşebilir. Yahut da beklediğin bir aşk mektubu diyor. Beklediğin bir haber, bir mesaj varsa böyle hiç beklemediğin bir anda çat diye o yanında duran, beklemiyorum dediğin ama içten içe beklediğin o haber aniden gelebilir. O mesaj aniden gelebilir.
Evet sevgili Başaklar, klasik tarotla devam edelim bakalım bize ne söyleyecek. Kılıç dörtlüsü, kılıç kraliçesi, değnek yedilisi, aşıklar, tılsım altılısı ve kader çarkı. Şimdi bu kısımla uyumlanan Başak Burcu'm gerçekten gözü pek pardon. Gerçekten her taşın altına elini koyan, herkes için koşturan, hem acı hem sevinç her şeyi yaşamış ve güçlenmiş bir karaktersin. Ama şu ara özellikle kan bağın olan kişilere istinaden, çocukların olur, kardeşlerin olur, anne baban olur, seni yoran bazı insanlar var. O kişilere karşı böyle bir geri çekilme içerisindesin. Çünkü diyorsun ki evet her şeyi yaptım ama ben yoruldum deyip bir geri çekilme duygusu içerisinde gözüküyorsun. Biraz ben diyeceğin, biraz kendini düşüneceğin bir dönem içerisine giriyorsun. Aynı zamanda seni duygusal manada da yormuş zor bir karakter var. Ve artık burada kader çarkı diyor ki artık dönüşüm zamanı, değişim zamanı ve artık kazanç zamanı. Artık mutluluk zamanı ve kalben tamamlanma zamanı. Aslında aşıklar kartı zor bir karakterin geri dönüşünü gösterir. Ancak benim hayatımda kimse yok diyorsan şuradaki kartın mesajıyla da kıyasladığımda güzel ve güçlü bir ama zor bir aşk başlayabilir sevgili Başaklar. Devam ediyorum arkadaşlar. Tılsım dörtlüsü, tılsım onlusu, güneş, imparator, kupa kralı ve kupa yedilisi. Şimdi bu kısımla uyumlanan sevgili Başak Burcu, maddi olarak biraz sıkışıksın belli ki. Hani tam olarak yetiştiremiyor, yetiremiyor olabilirsin. Şu ara biraz harcamalarına dikkat et çünkü hırsla yaptığın harcamaların var diyor burada. Hani böyle her gördüğünü almak isteyebilirsin. Her gördüğünü almaya çalışabilirsin. Alırsan kendini bütçe olarak birazcık zora sokarsın. Birazcık sabredersen önümüzdeki süreçte bir bolluk enerjisi var. Çünkü güneş kartı beklentide olduğun konular, özellikle de maddiyatla alakalı güzel gelişmeler, netlik, güzel haberler, müjdeli haberler, rahat bir döngü, bolluk enerjisi içerisine gireceksin diyor. Ve zaten beklediğin bir işle alakalı haber de varsa burada hane içerisinde bu haberin alınacağını ve bir mutluluk yaşanacağını da gösteriyor. Evet, devam ediyorum. Değnek ası, değnek şövalyesi, güç kartı, tılsım dokuzlusu, budala ve değnek altılısı. Evet sevgili Başaklar, bu kısımla uyumlanan arkadaşlarım, bir odaklandığın konu var. Bak başarı, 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 başarı. Şimdi burada şu uyarı aslında. Burada diyor ki hayal ettiğin, odaklandığın bir hedef var. Bir başarı var. Bir başarının tadını çıkarmak istiyorsun. Evet çıkaracaksın, güçleneceksin. Evet evren sana bu fırsatı verecek, bir mucize gibi karşına çıkacak ve sen bu fırsatı yaşayacaksın. Karşına çıkan bu fırsata istinaden de yepyeni bir başlangıç yapacaksın. Ancak dedim ya bu uyarı kartı diye. Şu kadar muhteşem kartın üzerine bunu verince diyor ki evet çok güzel bir güçlenmen, yükselmen olacak. Ama lütfen Alçak gönüllü olmaya devam et. Ya da alçak gönüllü olmaya çalış diyen, hırs yapma diyen bir uyarı kartım geldi. Devam ediyorum. Kupa altılısı, tılsım ikilisi, değnek beşlisi, büyücü, imparatoriçe ve kupa dörtlüsü. Evet arkadaşlar, şimdi bu kısımla uyumlanan sevgili Başaklar, burada yorulmuş bir Başak Burcu var ama böyle hani artık gözünü kapatmış ya hiçbir şey umurumda değil artık, beklediğim gelmiyor, istediğim olmuyor ama daha fazlasını da istemiyorum diyen bir taraf var burada. Sanki kolektifte çoğunluk. Çünkü karşı tarafta bir rakip var. Bu rakip seni yormuş, tükenmişlik sendromu içerisinde de olabilirsin. Çünkü savrulduğunu hissediyorsun. Ne istediğini bilmiyorsun. Şimdi burada sen sağ taraftaki tabloya odaklanıp oranın olumsuzluğunu yaşarken solda sana gelen bir mutluluk var. Karşına çıkacak bir ihtimal ya da açılacak bir kapı var. Önüne bakarken sağında solundan geçenleri görmüyorsun. Şimdi bu hafta evet odaklandığın yerden bir ayrılacaksın. Şöyle karşına çıkacak olan bir güzellik var. Sana sunulacak olan bir mucize var. Bunu göreceksin. Yeni bir aşk da olabilir, yeni bir iş de olabilir. Çünkü ihtimaller var dedi. İhtimalleri değerlendirmeyen bir Başak Burcu'sun ama artık değerlendirmeye başlayacaksın olarak gözüküyor. Evet sevgili Başaklar, haydi bakalım. Şimdi aklındaki kişinin bu haftaki duygularına bakacağım Başak Burcu. Kolektife bir açılım arkadaşlar, biliyorsunuz kişisel danışmanlık istiyorsanız Instagram Duru_fal'dan randevunuzu oluşturabilirsiniz. Sevgili Başaklar, aklımdaki kişinin bu hafta duygularına baktığımda, şimdi burada arkadaşlar karşı karşıya gelmek isteyen bir aklınızdaki kişi var. Çünkü burada diyor ki bazı hesaplaşmalar var. Herkes payına düşeni alacak. Seninle bu konuşmayı yapacağız. Evet benim de hatalarım var ama senin de hataların var diyen, yüzleşme isteyen, karşı karşıya gelmek isteyen, geçmişi özleyen, aslında affedilmek ya da affetmek isteyen bir aklındaki kişi var. Lakin sabır çalıştırıyor. Ve burada diyor ki bu sabrına istinaden yeteri kadar zamana bıraktım deyip ani bir hamleyle ya da ani bir kararla bir yola çıkabilir. Bir yolculuk gerçekleştirebilir. Birlikte bir yola da gidebilirsiniz. Yol mesafesi varsa karşı karşıya da gelebilirsiniz. Ama sizinle karşı karşıya gelecek olan, gelmek isteyen bir aklınızdaki kişi var. Devam ettiğimde içine kapanmış. Aslında bazı hesaplaşmaları içinde yaşamış. Kendiyle konuşmuş, kendiyle çözmeye çalışmış bir aklınızdaki kişi. Karşı koymaya çalışmış bir müddet. Evet, hayır bu mevzu burada kapandı, bu olay burada bitti deyip de karşı koymaya çalıştığı bir enerji içerisinde de olabilir. Ama burada Ne kadar direnç gösterirse göstersin aslında tasa duyan, aslında endişe duyan, aslında kaygılı olan bir aklınızdaki kişi var. Bir şeyleri dengeye oturtmam lazım diyor. Ve bu dengeye oturtmam seninle iyi geçinmemden, yani bu ilişkiyi şifalandırmamdan geçiyor. Çünkü saplantılı olarak sana bağlılık çalıştırıyorum diyor arkadaşlar aklınızdaki kişi. Evet sevgili Başaklar, kolektifine yüksek hayrına olsun. Beğenen arkadaşlarıma şifa olsun diyorum. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.